Hazreti Peygamber'in stratejik metodun ilkeleri. Semavi görev Kutlu Peygamber'e belirli bir mekan ve zamanda yüklenmişti. altı yüz on yılın Mekke'sinde. Daha ilk vahiy indiğinde Kur'an'ın rehberliği onun tüm insanlığa gönderildiğini ve nübüvvetinin kıyamete dek yürürlükte kalacağını bildirerek görev alanının sınırlarını çizmişti. Risaletinin gayesinde ancak alemlere rahmet olmak olduğunu vurgulamıştı. Bu iki boyut nübüvvet görevinin tabiatına, özüne yerleştirildiğinden Hazreti Peygamber bu iki prensibi özümseyerek hareket noktası kabul edecek, söz ve davranışlarında bunun akılların ucundan bir an olsun ayırmayacaktı. Aksi halde görevini layıkıyla yerine getirmemiş sayılacaktı. Bu vazifenin en büyük meydan okuması zaman ve mekanın ihtiyaçlarını şekillendirdiği ve dolayısıyla hadislerle etkileşim halinde günlük davranışların sonsuz bir geleceğe uzanan ufukla uyum sağlayacağı konusunda olacaktır. Hazreti Peygamber mevcut hadislerle hemhal olurken aslında geleceğe dair hükümler verdiğinin de bilincindedir. O en başında alemlerin Rabbinin elçisi olduğu gibi sonuna kadar da böyle kalacaktır. Bu onun vazifesi ve gayesidir. Yerine getirdiği her davranış muhakkak bu temel prensibin bir yansıtmasıdır. Yakın zamana yönelik verilen bir hükümle bu hükmün çok sonlarına ortaya çıkacak olan sonuçlar arasında uyum sağlamak bir yasama yöntemi ve sünnet haline gelecektir. Yemin olsun ki bunu ancak üstün bir hikmetle donatılmış ve işlerin akıbetini öngörmede derin bir kabiliyete sahip olanlar başarabilirler. Hazreti Peygamber'in hayatındaki stratejik davranışların temel prensiplerini tespit etmek istediğimizde onun vazife alanlarını ve gönderiliş gayesini dikkate alırız. Çünkü bu ikisi Hazreti Peygamber'in aklına, nefsine ve dolayısıyla tasarruf ve eylemlerine sürekli olarak etki etmektedir. Siyerin genel seyrinde dikkatimizi çeken ilk ilke Hazreti Peygamber'in stratejik metodunun ıslah ve ahlak temelli olması, önceden beri mevcut bulunan iyilikleri kanıksaması, ihdas edilmiş kötülüklerin ise üzerindeki perdeyi aralayarak gerçek yüzünü göstermesidir. Bu metot güzel ahlakı kemaline eriştirir ve iyiliği emreder. İnsanlığın tevarüs ettiği iyiliklerden kendini ayrı görmez. Tam tersine kendini bu iyilik mirasının varisi görür ve ona sahip çıkar. Bu konuda kendisinden önce bir peygamberin öğrettiği iyilikle herhangi bir zaman ve toplum içerisinde insanların kendiliklerinden ürettiği iyilik arasında fark gözetmez. Siyer bunu simgeleyen örneklerle doludur. Nitekim biz de bir kısmını kitapta zikredeceğiz. Cahiliye devrinde Abdullah bin Cüdan'ın evinde gerçekleşen Erdemliler İttifakı yani Hilfül Fudul hakkında Hazreti Peygamber'in söylediği olumlu sözler bunun en net kanıtıdır. Bahsi geçen anlaşma müşrikler arasında ancak üstün bir gayeyle yapılmıştı. Hazreti Peygamber de bu anlaşmayı hayırlı bir faaliyet olarak görmüştü ve şayet İslam geldikten sonra o anlaşmaya taraf olmaya davet edilseydi yine kabul edeceğini belirtmişti.
İkinci ilke, Hazreti Peygamber'in stratejik davranışlarına yönelik metodunun yok edici bir mahiyete sahip olmamasıdır. Bu tarihin isimlerini ölümsüz kıldığı, ne pahasına olursa olsun düşmana karşı zafer kazanarak cihanın haritasını değiştiren diğer liderlerden biyografilerinde genellikle rastlayamadığı bir özelliktir. Hazreti Peygamber de dünyayı değiştirdi. Ancak esaslı bir farkla. Hazreti Peygamber egemenlik ve otorite uğruna değil, bunu bir mesaj ve çağrı için yaptı. Hiçbir intikam duygusuna kapılmadan, otorite kavgasına tutuşmadan ve servet tekeli oluşturmadan dünyayı değiştirmeyi başardı. Kureyş ve diğer Arap kabileleriyle olan ilişkilerinden onların hezimete uğrayarak yok olup gitmelerini değil, risalet yükünü birlikte omuzlamayı arzuladı. Onlara karşı izlediği stratejide konumlarını yükseltmeyi, onurlarını korumayı, kendilerini düşünce ve insan prangalarından özgürleştirmeyi amaçladı. Onları yok etmeyi, varlıktan silmeyi hiç düşünmedi. Onun farklı münasebetlerle tekraren söylediği şu söz tam da bu durumu teyit etmekteydi. Allah'ım, kavmimi doğru yola ilet. Çünkü onlar bilmiyorlar. Bu niyazkar yaklaşım onun tüm strateji ve planlarını refakat ederdi. Buhari ve Müslim'in birlikte naklettiği bir hadise göre müminlerin annesi Hazreti Ayşe Hazreti Peygamber'e sorar. Uhud gününden daha ağır bir gün geçirdin mi? Akabe günü kavmimin yaptıkları başıma gelenlerin en şiddetlisiydi. O gün kendimi İbn Abdiyayli'ye tanıttım. Talebimi kabul etmedi. Üzgün bir halde yola koyuldum ve ancak Karnü Salip denen yerde kendime gelebildim. Başımı kaldırdığımda bir bulutun bana gölge yaptığını gördüm. O bulutun içinde Cebrail vardı ve bana şöyle seslendi. Yüce Allah kavminin sana söylediklerini ve sana verdikleri cevabı işitti. Onlar hakkında dilediğin hükmü vermek için sana dağlar meleğini gönderdi. Dağlar meleği beni selamlayarak ey Muhammed! Allah kavminin sana söylediklerini ve verdikleri cevabı işitti. Ben dağlar meleğiyim. Bana dilediğini emretmen için Allah beni gönderdi. Dilersen şu iki yalçın dağı onların üzerine kapatayım dedi. Ben hayır, ben bunu değil, Allah'ın bu müşriklerin soyundan Allah'a hiçbir şey ortak koşmadan ibadet edecek bir nesil çıkarmasını dilerim dedim. Hazreti Peygamber bu zor durumda bile doğacak nesillerin müvahhid Müslümanlar olmasını dileyerek ümidinin yanında yer aldığında aslında son derece önem taşıyan üçüncü bir ilkeyi de benimsemiş oluyordu. Hüküm vermede aceleci davranmak yerine uzunca etkileşim içine girmek ve kademeli bir savunma yöntemi takip etmek. Bu nedenle Mekke'deki korkunç, acı, karanlık gerçekliğe rağmen o hızlı çözümlerin elinin tersiyle iterek uzun ve dikenli bir yolla yürümeyi seçti.
Hazreti Peygamber'in uzun süreli etkileşimi tercih etmesi doğal olarak uzun vadeli, zekice bir değişim stratejini gerektirmekteydi. Sonucunda da Allah'ın müşriklerin neslinden yalnızca Allah'a ibadet eden, ona hiçbir şey ortak koşmayan nesiller çıkarması sonucunu doğuracaktı. Hazreti Peygamber'in yirmi üç yıl süren uzun yolculuğunda benimsediği stratejinin vizyonu dördüncü ilkesi. Derin bir iyimserliğe sahip olmak ve mevcut durumun darlığı ve detaylarından boğulmak yerine geleceğin genişliğini öngörebilmekti. Bu durum Hazreti Peygamber'e stratejik sabır ve bu sabrın ihtiyaç duyduğu tahammül ve feraseti bahşetmişti. Hazreti Peygamber müşriklerin neslinden Allah'a ibadet eden kimseler çıkmasını niyaz ederken aslında bu doğacak nesilleri öngörüyordu. Kibirli Kureyş liderlerinin genç neslini. Genç nesilleri hedef edinmek sürekli yüzünü geleceğe dönmeyi, geleceğin gereksinimlerinden şimdiden planlamayı, bunu sürekli çevrelerindekilere hatırlatmayı ve mevcut durumun yol açtığı psikolojik buhardan kendini çekip çıkarmayı gerektiriyordu. Demek ki Hazreti Peygamber'in nutkundaki İslam gelecekte yaşıyordu ve gelecek nesiller onu kucaklayacaktı. O halde Hazreti Peygamber'in bu yeni nesil gençlere karşı duyduğu özlem cevapsız kalmamalıydı. Atalarının geleneğini körü körüne sürdürmeye son verilmeliydi. Bir yanda bir teviye, dingin, yorgun düşmüş, önünde ufuklar açacak bir fırsat bekleyen nesillere hitap eden yöntem. Diğer yanda son derece çevik, öğrenmeye ve atılganlığa açık zihinlere sahip gençler. Hazreti Peygamber'in kendisine pahalıya mal olmasa bile her stratejik yol ayrımında bu yöntemi hem ifadelerinde hem de ruhunda nasıl özümsediğini hep birlikte göreceğiz. O, Uhud Savaşı'nda gençlerin sözünü dinlemişti. Oysa ki şahsi kanaati ve sahabenin büyüklerinin görüşü Medine'de kalmaktan yanaydı. Üstelik gençlerin görüşünden yana olan bu kararı güvenlik zafiyetine de yol açmıştı. Çünkü münafıkların lideri Abdullah bin Übey bu olayı duymuş ve Hazreti Peygamber'i kastederek çoluk çocuğun ve rey hakkı olmayanların sözüne uyup bana karşı geldi diyerek savaşın hemen öncesinde ordunun üçte birinde katıp geri çekilmişti. Beşinci ilke. Hazreti Peygamber'in kendini düşmanların çizdiği alanlara sınırlamak yerine atılganlığa ve gözü pekliğe dayanan bir strateji izlemesiydi. Herkesi şaşırtarak bir sonraki hamleyi yapar, attığı adım ortalığı karıştırır ve düşmanlarını tepki vermek zorunda bırakırdı. Bunun örnekleri öyle çoktur ki, Hazreti Peygamber Kureyş büyüklerinin böbürlenmelerinde ısrar edeceklerini ve daveti yalanlamaktan az daha vazgeçmeyeceklerini kesin bir şekilde anladığında artık Kureyş sınırlarının ötesini düşünmeye başlamıştı.
Gözlerini Mekke'den sonra Hicaz'ın en önemli ikinci şehri olan Taif'e çevirdi. Taif'e yaptığı ziyaret aslında yeni bir ufuk arayışıydı. Sakif liderleriyle gerçekleştirdiği müzakereler sona erdiğinde ne geri, geri adım attı ne de kendini yenik hissetti. Tam tersine Mekke'ye bu kez Mutim Abdi'nin korumasında yeniden ve saygın bir edayla girdi. Böylece hac için gelen kabile liderleriyle görüşüp yeni müttefikler bulacak, birinci ve ikinci Akabe biatlarından sonra en nihayetinde hicret edecekti. Medine'ye hicret eder etmez muhacir ve ensar arasında kardeşlik tesis ederek İslam saflarını pekiştirdi. Sonra da yayınladığı sahife ile Medine'de yaşayanların safını güçlendirdi. Hazreti Peygamber yeni başkentine henüz yerleşmişti ki Kureyş kervanlarının önünü kesip durdurmaya başladı. Bu sayede kendilerini dünyaya bağlayan ticaret yollarının yıkılıp gideceği korkusunu müşriklerin kalplerine salıyordu. Medine cephesinin temizlenmesi gerektiğinde Nadiroğulları ve Kaykanoğullarını Medine'den sürmekten geri kalmadı. Uhud'da ordusu bozguna uğradığında daha yaralarından akan kan durmasını beklemeden müşriklerin ardına düşmüştü bile. Müşrikler Hendek Savaşı'nda Müslümanların kökünü kurutmak amacıyla o zamanki en büyük orduyu topladıklarında onlara kazandıkları Hendek'le şaşkına çevirmiş, askeri planlarını alt üst etmişti. Yeni bir saldırıya cüret edecek derman bırakmamıştı. Kureyş, Hendek'te yaşadığı fiyaskodan sonra elindeki askeri kozlarını tamamen tükettiğinde Hazreti Peygamber'in büyük teşebbüsü bu kez Hudeybiye'de kendini göstermişti. Bu kez siyasi oyunun kurallarını tersine çevirmişti. Kureyş'e beklenmedik bir sürpriz yaşatarak İslam devletinin varlığını kabul etmeleri anlamına gelen bir anlaşma imzalamak durumunda bırakmıştı. Daha sonra antik dünyanın krallarına göndermiş olduğu elçiler aracılığıyla dış güç dostlarıyla irtibat sağlamıştı. Gerektiği takdirde Mute Savaşı'nda olduğu gibi askeri mektupları da bağlantı kullanmak için kullanmıştı. Altıncı ilke, İç cephede oluşacak bir parçalanmaya ve bölünmeye asla izin verilmemesiydi. Hazreti Peygamber her zaman safları birbirine kenetler, ittifaklar ve işbirlikleri oluşturma konusunda istekli davranırdı. Bunu sadece inanan ashabı arasında değil, Medine toplumu ve vatanın gayrimüslim ortakları arasında da sağlamayı önemserdi. Bu ilke Hazreti Ömer'in önde gelen münafıkların öldürülmesini teklif ettiği Beni Müstalik hadisesinde bu şekilde özetlenmişti. Hazreti Peygamber oturduğu sırada suyunun başında Hazreti Ömer'in ücretle tuttuğu işçisi Cehcah bin Said el-Gıafi ve Sinan bin Zeyd birbirine girdiler. İbn İshak'ın naklettiğine göre Muhammed bin Yahya bin Hibban kendisine şöyle aktarmıştır.
Suyun başında birbirlerini itip kalktılar ve kavgaya tutuştular. Bunun üzerine Sinan, "Yetişin ey ensar" diye seslendi. Cencah da "Yardım edin ey mühacirler" dedi. Bu esnada Zeyd bin Erkam ve Ensardan bir grup insan Abdullah bin Übey ile birlikte oradaydı. İbn Übey söylenenleri duyduğunda şöyle dedi. Bizim yurdumuzda bize kafa tutmaya başladılar. Allah'a yemin olsun ki bizim izzet ve şerefimizle şu Kureyş çulsuzların durumu ancak besle kargayı oysun gözünün sözüyle anlatılandan farksızdır. Allah'a yemin ederim, eğer Medine'ye dönersek izzetli ve kuvvetli olanlar zelil ve zayıf olanlar oradan sürüp çıkaracaktır. Ama bu durumdan ötürü sakın kimseye suçlamayın. Bunu siz kendi ellerinizle yaptınız. Onlara yurdunuzu açtınız. Mallarınızı paylaştınız. Halbuki böyle yapmasaydınız başınıza çöreklenmez çekip giderlerdi. Zeyd bin Erkam bu sözleri işitmiş ve daha çocuk yaşta olmasına rağmen giderek Hazreti Peygamber'e anlatmıştı. O esnada Hazreti Peygamber'in yanında Ömer bin Hattab da bulunuyordu. Ömer, "Ya Resulallah, şu Abbad bin Bişar'ı tut da onun boynunu vurayım" dedi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber, "Ey Ömer, eğer insanlar Muhammed kendi ashabını öldürüyor derse ne olacak? Hayır Ömer, bu dediğin olmaz. Haydi insanlarla yola çıkacağımızı ilan et" diye buyurdu. Cabir bin Abdullah'ın naklettiği başka bir hadisede şöyle geçmektedir. Hazreti Peygamber Cirane'de insanlara Hevazin ganimetlerini paylaştırırken Temimoğullarından bir adam ayağa kalktı ve "Ey Muhammed, adil davran" dedi. Hazreti Peygamber, "Yazık sana, ben adil olmazsam başka kim adil olacak? Şayet ben adil davranmasaydım muvaffak olamaz ve hüsrana uğrardım" buyurdu. Bunun üzerine Ömer bin Hattab, "Ey Allah'ın elçisi, kalkıp da şu münafığı şurada öldüreceğim" dedi. Hazreti Peygamber, "İnsanlar Muhammed ashabının kanına giriyor demelerinden Allah'a sığınırım" dedi. Yedinci ilke. Hazreti Peygamber'in düşmanlarını topyekün karşısına almamaya gayret etmesi şeklinde karşımıza çıkar. Bu nedenle de Hazreti Peygamber düşmanların ittifaklarını bozmaya, birliklerini dağıtmaya gayret ederdi. Hatta gerektiğinde bu amaçla düşmanların bir kısmıyla süreli bile olsa anlaşmalar yapardı. Bunun bir örneği Hendek Savaşı'nda yapmıştı. Gatafan kabilesine liderlik eden Uyeyne bin Hasım ve Haris bin Avf ile müzakereler yapmış, avanelerini alıp dönmeleri karşılığında Medine hasadının üçte birini kendilerine vermeyi teklif etmişti. Bu durum Evs ve Hazreç liderleri olan Sad bin Ubade ve Sad bin Muaz izah ederken şöyle demişti. Ben Arapların hep birlikte tuttukları tek bir yaydan size hedef aldıklarını ve dört bir yandan üzerinize saldırdıklarını görüyorum. Onların gücünü ve dirliğini kırmak için bunu yaptım.
Hazreti Peygamber tek bir savaşta iki düşmanla savaşmaktan kaçınırdı. Onlardan birisiyle hesabı bittiğinde diğerleriyle yüzleşirdi. Bu nedenle hicretin ilk senesinde Kureyş kafilelerinin önünü kesmesi ancak Medine sayfası yani Medine Sözleşmesi sayesinde Yahudilerle ittifak kurduktan sonra gerçekleşmişti. Kureyş karşısında gerçekleşen Bedir Savaşı'nda da ancak Damre, Cüheyne ve Gıfar gibi sahil kabilelerle ittifak kurduktan sonra girişmişti. Beni Kurayza'dan kurtulma girişiminde Hiziplerin yani Hendek'teki düşmanların işini bitirdikten ve Kureyş tehlikesini püskürttükten sonra başlamıştı. Sonra seviyelerini Necid kabilelerine karşı göndermiş, bu sayede Medine'nin güvenilirliğini sağlamayı ve Hudeybiye'ye yönlendiğini onların şerrinden emin olmayı amaçlamıştı. Daha sonra Hudeybiye barışı sayesinde Kureyş'i tarafsız hale getirdikten sonra Hayber fethedilmişti. Sekizinci ilke. Hazreti Peygamber'in stratejisinin esnek ve çok yönlü olması, yerine ve zamanına göre hem sert hem de yumuşak güç kullanmasıydı. Müslümanların maslahatı hicretten hemen sonra Medine'nin güvenilirliğini sağlama hususundaki nüfuzlarını ilan etmeleri gerekiyordu. Dolayısıyla ilk öncelik seriye ve gazalarının kendilerini gösteren kaba kuvvetlere dikkat çekmek olmalıydı. Bu nedenle genel bir savaşa girişmeksizin kervanların önünü kesmek suretiyle Kureyş'i karşısına aldı. Daha sonra da Damre, Cüheyne ve Gıfar gibi sahil kabileleriyle ittifak kurarak Kureyş'in ekonomik yükünü ağırlaştırdı ve Sahra'nın dışında uzanan ticari ilişkilerini karıştırdı. Sonraları durum doğrudan bir askeri karşılaşmayı gerektirdiğinde Hazreti Peygamber Müslümanları Bedir'e yönlendirdi. İlerleyen süreçte de Medine'yi Uhud'a müdafaa etti. Kureyş elindeki tüm kozları Hendek Savaşı'nda tükettiğinde Nebevi stratejisi artık savunma yönteminden taarruz yöntemine geçiş yaptı. Ancak bu taarruz yumuşak güç kullanımında eşlik etmekteydi. Hudeybiye aslında Kureyş'in ilk başta benimsediği temel stratejine ters düşmekteydi. Çünkü Hudeybiye şartlarını Hazreti Peygamber'in belirlediği bir dönüm noktasıydı. Bu anlaşma Kureyş'i öyle bir çıkmaza sokmuştu ki bundan ancak İslami oluşumun varlığını kabul ederek kurtarabiliyordu. Tüm bunlar topu topu altı yıl içinde olmuştu. Bu askeri ve diplomatik gayretler bir yandan yumuşak güç de eşlik ediyordu. Bu meydanda Hazreti Peygamber'in Hassan Sabit ve Abdullah bin Revaha gibi şairleri Medine'nin resmi sözcüleri şeklinde vazife yürütüyorlardı. Olaylarla etkileşim içine giriyor, yarımadadaki kamuoyu düşünceler, konumlar ve tavırlar konusunda bilgi akışını sağlıyorlardı. Hazreti Peygamber, Kureyş'in ileri gelenleri ve nüfus sahipleriyle görüşmeler yaparken Mekke'nin zayıf halkına oldukça yumuşak bir üslupla hitap ediyordu. Örneğin Sümame bin Usal vakasında Kureyş'in yalvarması üzerine Yemame ve Mekke arasındaki buğday ticaretine izin vermişti.
Aynı şekilde Müslümanların Bedir esirlerine karşı takındıkları yüksek ahlaki tavrın ve öldürülen müşriklerin bedenlerine misilleme ilkesine uygun olmasına rağmen aşağılayıcı işkence yapılmasına haram kılınması bu yumuşak güç kullanımlarının tezahürlerindendir. Onun yüce ahlakının ve aklı selime uygun tasarruflarının Ehabiş diye isimlendiren Mekke'nin marjinal kabilelerinin Hudeybiye senesinde ümre yapmak üzere Mekke'ye girmeyi talep eden Müslümanları desteklemesinde nasıl önemli bir etken olduğunu hep birlikte göreceğiz. İnsanların genelinin Hazreti Peygamber'in adaletine karşı duyduğu hayranlığı artmasında da bu ahlak ve davranışların nasıl etkili olduğunu beraberce müşahede edeceğiz. Liderlerinin konumunu yükseltirken zayıfları hor ve hakir gören kabilecilik karşısında onun benimsediği eşitlik ilkesine yönelik toplumun saygısının artmasında Hazreti Peygamber'in ahlak ve fiillerinin tezahürüne taarruk olacağız. Askeri fetihten evvel Mekke ahlaken fethedilmişti. Bu nedenle fetih senesinde kılıçlar kınından çekilmemiş, Mekke'nin kapıları Hazreti Peygamber'e hiç korkmadan ve intikam alınacağı endişesine kapılmadan ardına kadar açılmıştı. Dokuzuncu ilke. Hazreti Peygamber'in olayları stratejik olarak okurken objektif bir metodoloji ile takip etmesidir. Bu metodoloji sürekli olarak öncelikleri gözetmeyi, güç dengelerini hassas bir şekilde değerlendirmeyi, işlerin sonunu iyi hesap etmeyi, her bir olaya objektif yaklaşırken duygu ve heyecan etkisinde kalmamayı gerektiriyordu. Yerine göre oldukça yumuşak bir tavır sergiledi. Öyle ki insanlar onun sertlik nedir bilmediğini zannederdi. Sert davranmanın gerektiği durumda da öyle sert olurdu ki insanlar onun hep böyle olduğunu düşüncesine kapılırdı. Tüm bunlar gelinen aşamanın stratejik ağırlığının ve mevcut şartların dikkatli bir şekilde okumaya tabi tutulmasının sonucunda oluşuyordu. Beni Kaynuka'nın komplo kurdukları kesin olarak anlaşıldığında haklarında kesin hükmünü verdi ve Medine'den sürülmelerini kararlaştırdı. Nadiroğulları için de benzer bir davranış sergiledi. Beni Kurayza'nın İslam'ı Medine'den silip atmak için kurulan planlara ortak olduklarını gördüğünde onların kökünü kazımaya karar verdi. Ancak Abdullah bin Übey bin Selül hakkında bu kadar kesin davranmadı. Onu ne öldürdü ne esir etti. Tam tersine ona karşı müsamahakar davranarak yumuşaklık yolunu tuttu. Bütün bunlar bu taraftan her birinin Müslümanlara verebileceği zararın kapsamı ve niteliğine dair derin bir bilince sahip olmasını ileri geliyordu. Üç Yahudi kabilesi Müslümanların varlıklarını sürdürmelerine yönelik bir tehlike oluşturuyordu. Müslümanlara askeri açıdan zarar vermek üzere bir takım teşebbüslere girişmişlerdi. Bu yüzden onlara karşı sıkı bir yöntem takip etmek gerekiyordu. İbn Selül'e gelince insanları kışkırtıyor, söylentiler yayıyor ve toplumu Müslümanlara karşı tahrik ediyordu. Destekçi ve tabilerin de bulunmasından yanı sıra Hazreç'te saygın bir konuma sahipti. Ancak onun oluşturduğu tehlike Müslümanlığın varlığına yönelik değildi. Çünkü İbn Selül çok konuşur, az icraatte bulunurdu.
Beni Kaynuka ve Beni Nadir'e yardım vaadinde bulunmuş. Sonrasında sözünden cayarak onları yardımsız bırakmıştı. Uhud Savaşı sırasında Müslümanların ordusu dağıldığı esnada Medine'yi hakimiyet alma kudretine sahip olmasına rağmen bunu yapmamıştı. Ses çıkarmaktan başka bir şey yaptığı yoktu. Hazreti Peygamber onun oluşturduğu riski kontrol altında tutmanın ve tabilerini Müslümanların safına çekmenin daha uygun olacağını hükmetti. Bu sayede onu himaye etmek isteyecek desteklerini de galyana getirmemiş olacaktı. Kabilelere karşı tutumu da aynıydı. Mesela Huza kabilesinin Hazreti Peygamber'in eski bir müttefikiydi. Hazreti Peygamber bu kabileyle temas halinde ve barış içindeydi. Ancak Huza'nın bir kolu olan Beni Mustalik bu anlaşmanın kurallarını delmek istediğinde Hazreti Peygamber onlarla savaşmış ve haklarından gelmişti. Ardından bu kabileden biriyle evlenerek sulh sağlamıştı. Kureyş kervanlarının güzergahı üzerinde bulunan Demre kabilesine gelince Hazreti Peygamber gazvelerin ilkini onlara karşı düzenlemişti. En sonda savaşmaksızın teslim olduklarını onlarla sulh imzalamıştı. Cüheyne kabilesinin karşı takındığı tavır da buna benzemekteydi. Onların liderlerini kendi içine çekerek Medine'deki güvenlik çemberine dahil etmişti. Bu sayede Kureyş ve kervanlarına karşısında Müslümanların müttefik haline gelmişlerdi. Hazreti Peygamber de bu sayede kervanlarını engelleyerek Kureyş'i ekonomik açıdan muhasara altına almak şeklindeki köklü bir strateji hedefini gerçekleştirmişti. Gatafan ise farklı bir taktik görmüştü. Bir grup Bedevi kabilesinden birleşmişiyle oluşmuştu ve çölde bir gurucu grubu olmuştu. Baskın yapmada ve savaş konusunda üstlerine yoktu. Bu nedenle Hazreti Peygamber onlara karşı sertlik, yumuşaklık arasında bir tavır takınmıştı. Ganimetler sayesinde onları kendine çeken bir yandan da kılıcını göstererek onları kontrol altında tutardı. Tüm bunlar zamanında ve dikkatli bir şekilde stratejik değerlendirmeye göre yapılırdı. Müslümanların merkezi düşmanı olan Kureyş'e gelince Hazreti Peygamber onlara karşı tedbirci bir yöntem takip etmişti. İlk başta Kureyş'i ekonomik açıdan namlunun ucuna koymuş, ardından askeri açıdan çökertmiş ve en sonunda ateşkese razı etmişti. Bu aşamaların her biri yeri ve zamanı geldikçe devreye sokulmuştu.